Neyi anlamadım? Sen ne diyorsun oğlum? Thank you.
Abi kıskançlıktan öleceğim.
Arigato da yani bu ARİGAVATO bu bence.
Kıskançlık, kıskançlıktan öleceğim ya.
Yani artık bunun yaptığı arigavatoluk yani arigatolun bir tık ötesi.
Yeter artık ya.
Bu orospu çocuğu benim plakamı çalıp böyle büküp bir de taşak malzemesi yaptı. Hani bir yere de dışarı bir yere park edemiyorsun. Anladın mı? Gülme gülme. Sana, sana olursa ne yapacaksın? Sen güleceğim ben gülmem. Gül, orospu çocuğu bunu. Bu da geziyor millette.
Ben bunu...
Ben kimim ki amına koyayım da benim bana benim bile başıma geliyorsa.
İnşallah götüne girer internet kablo.
Kim bu? Rahmi. Rahmi! Siktir lan buradan! Siktir lan! Ulan çocuğun oğlu siktir lan!
Yarın sonra Arapçaya geç bu arada, anlamadım. Ne dedi amına koyayım?
Ben nasıl düştüm orada?
Rami, o, kanka bir şey söyleyeceğim. O niye durdu durdu şimdi yapmaya başladı?
Kanka. Şimdi. O ne lan? Bu beni siker. Buna dalmam. Minecraft'ta kural bir. Hiçbir zaman altını kazma. Amını ırzını siktiğim.
Kara delik gibidir, içinde bulunmaz o dokur. Şimdi sesini yaklaştırıyorum. Geliyor sesi tukur tukur. Bir bakalım kim bu?
Yaklaştır.
Ta- tamam soruya cevap ver işte.
Am.
Hayır o değil. Soruya cevap ver. Bu, bu soru buydu.
Am.
Hayır ama bildin. Ama ananın amı olduğunu bilemedin Dumbledore. Kazandım. <laughs> Kaybetti piç kurusu.
Biliyordum ya.
Evet, kaybettin Dumbledore. Bir daha.
Ben Beypazarı'nda tarihi bir evdim. Sen ise camına konmuş bir kuş. Sevgilim, sevgilim, götten sikişip alalım duş.
Ben, ben gideyim çişimi yap. Ulan bak Unuttum, çişimi unuttum.
Yap abi. Tamam, mikrofonla git istiyorsan.
Kontak mı olur?
He.
Kanka saldırıyor mikrofona.
Harbi mi? Görünce direkt dedektör. Vay anasını.
Onu kafesinden çıkarttığım zaman mikrofon atlıyor.
Yapar.
Yapar diyor.
Oynar oraları.
Seviyor oraları evet.
Mikrofon burada.
Tamam.
Sumamasa. Tuvalet uzak mı? Çok uzak.
yüz kırk yedi. O ne lan? elli beş mi o Lazona?
elli beş elli beş abi.
altmış. Gökay'ın şey Sait'in kaç göremiyorum.
E, yirmi metre abi, devamını yazdım da şuraya.
yirmi metre ne ama?
Kanka çap bak çap.
Tamam anladım. Anladım. Balina diyorsunuz oğlum.
Sizin binanın kanka
Balina değil, balinanın uzunluğunu sormadık. Balinanın penisini.
Hayır hayır anladım abi, on iki de büyüktür işte ya.
Balinanın kendisi otuz metre zaten.
Rüyamla o yüz santimetre değil mi?
Kanka adam sola bile geçmiş bu arada.
Geldi, giriyor giriyor giriyor. Ayberk. Ay Ayberk adam.
Neye giriyor ne?
Ananın amına giriyor.
Elimle koymuş gibi
Oğlum bağırıyor Ayberk giriyor. Ne giriyor Ayberk? Ne
Hünkârım, kötü haber mi var?
İbrahim beni aldattı.
Bromance olayı kardeşim.
Oğlum teoriler doğruymuş.
Bu kesin bacon'sa baba beyaz beyaz bu domuz eti ya.
Tamam o zaman çıkart abi onu.
Niye Müslüman orası mı tuttu şu an?
Sen diyorsun Allah Allah ya. Ya Hep kendini güvene alıyor ya.
Şimdi mi kardeşim? Şimdi bugün mü hatırladın dinimizi?
Girdi mi?
Girdi girdi.
Tüm varlığımı A'ya attım.
Lan yanıyor.
Smoke var, gelemiyorum bir saniye. Orospu A W P bakıyor.
İnsan neyle yaşar? İnsan e, sevgiyle yaşar kardeşim. Veya Ayşe ile yaşar. <laughs> Yakala. Sevgi diye nick var ya. Sevgi diye kadın nicki var ya. Anladın mı? Oradan şakayı çek hemen. Şakayı çektim mi? Delikanlı gibi. Bak delikanlı gibi oturalım konuşalım yan yana şimdi kanka.